Değerli kardeşlerim, bilgi türleri konusuna başlayalım. Küçük bilgi türleri dedik. Hemen a priori ile başlayacağız. A priori, yani şu şekilde de yazılabilir. İkisi de aynı şey. Büyük harf, çünkü önceki anlamındadır bu kelime. Büyük harf önce başlayıp arada bir boşluk priori de yazılabilir. Doğrudan a priori olarak da e, görebilirsiniz, okuyabilirsiniz, duyabilirsiniz. Bu deneyimlenmemiş, e, deneyden önceki anlamında kullanılan bir felsefi tabiridir. Yani şöyle yapacağız. Şöyle yapalım. Deneyimlenmemiş bilgi diyorum. Deneyden önce diyorum. Buradaki deneyi laboratuvarda yapılan deneyler gibi düşünmeyin. Bu e, aklınızdaki düşüncelerdir bu deneyler. Aynı zamanda laboratuvardaki e, deneyler de bu deneyleri kapsar. Her şey bu deneyleri kapsar. Bilgi, sahip olduğunuz, sahip olmadığınız ne varsa bu deneylerdir. Bir de e, bağımsız anlamına da gelir bu terim aynı zamanda. E, deneyden bağımsız diyelim. Deneyden bağımsız bilgi diyelim. Deneyden bağımsız bilgi. Yani kesin bilgi. Bu ikisi kardeş olduğu için onları aynı kütüğe geçiriyorum. Şimdi şöyle yapalım. A priori'ye aynı zamanda apaçık doğrular diyelim. Apaçık doğrular, yani deneye gerek görülmeyen veya deneyi yapılamayacak doğrular. Mesela Tanrı vardır. Bu, bu, bu bir bilgidir, bir önermedir. Ama bunun deneyi yapılamaz. Yani Tanrı var mı yok mu deneyini yapamayız. O yüzden bu yanlışlanamaz da. Yanlışlanamama konularına, önermelere daha sonra geçeceğiz. Şu an bu kavramlarda kalmaya gayret ediyorum. Ee, aynı zamanda a priori kelime anlamı olarak ve terim anlamı olarak öncel demektir. Bunu hemen a priori'nin yanına beyninize yazın. Öncel. Sonra bunları yazın. Bu, bu ve bunları yazın. A priori bilgi kesin olarak bilinen şeyler olduğu için doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Şimdi bunu anlatmaya başlamadan önce diğer bilgi türüne geçeyim. Çünkü öyle daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. A posteriori yazılışıyla söylüyorum. A posteriori. Yine bunun da yazılışı kitaplarda görebilirsiniz, videolarda, her yerde görebilirsiniz. Felsefi terimlerdir bunlar, bilgi türleridir. A posteriori. İkisi de aynı şey. Yani böyle yazmanız, böyle yazmanız fark etmiyor. İki türlü de yazılabilir. Bunlar da yine kardeş grup. Bunları da aynı kütüğe aldım. Bu da deneyimlenmiş bilgi. Yani bunun tam zıttıdır. Hmm, bu önemli. Tam zıttı.
Bunu yazalım. Yine aynı şekilde okuma aldım. Deneyimlenmiş bilgi. Deneyden önce demiştik. Demek ki zıttı olduğuna göre deneyden sonra olacak. Deneyden sonra. Deneyden bağımsız bilgi demiştik. Demek ki deneye bağlı bilgi olacak. Çünkü başka bir gün başka bir deney yapılır. Başka bir tecrübe edilir hayattan. Ne olur? Deneye bağlı olduğu için o bilgi çöker. Başka bir a posteriori bilgi oluşur. Deneye bağlı bilgiyi yine aynı şekilde kapatalım. Öncel demiştik. Zıttı olduğuna göre sonsal. Ee, ve yine apaçık doğrular demiştik. Burada apaçık doğrular yok. Apaçık doğrular deneyden sonra var. Eğer deney sonucu yüzde yüz olarak çıkıyorsa, her deneyde de aynı sonuç, her tecrübede de, her birikimde de her insan aynı sonucu çıkarıyorsa, evet yine apaçık doğru ama deney sonrası doğru oldu. Yani deney ve deneye bağlı doğrular veya deneyle bilinen doğrular. Deneyle bilinen doğrular daha doğru bir kelime. Felsefede kelimeler ve tabirler çok önemlidir. Apaçık doğrular, deneye bağlı doğrular dedik. E, relativizmden bahsedelim. O da göreceliktir. Yazalım. Relativizm. Diyelim ki görecelik. Bu da algıdır. Yani bilgi kişiden kişiye göre değişir. Yazalım. Bilgi kişiden kişiye göre değişir. Dolayısıyla bilgi algıdır. Ve buna şeyi de eklememiz gerekebilir. Kişiden kişiye değişir, algıdır ve olduğundan başka türlü olabilmesi çelişki yaratmayan şeylerdir bilgi. Yani yazalım. Olduğundan başka türlü olabilmesi çelişki yaratmayan şeylerdir.
Eğer dünyanın elips şeklinde olduğu kanıtlanmamış olsaydı birçok deneyim ve bilgiyle, dünya, bazıları dünyayı işte uzaya çıktığında, makine gönderdiğinde, makinenin onlara gönderdiği videoda yuvarlak görseydi, bazıları üçgen şeklinde görseydi, o zaman dünyanın yuvarlak olduğu aposterik bilgi olabilir miydi? Olamazdı. Ne olurdu? Göreceli bilgi olurdu. Bu da relativizm konusudur. Yani relativizm terimi göreceli olan bilgileri ifade eder. Algıya dayanan bilgiler. Bu çok önemli. Algıya dayanan bilgileri ifade eder. Hatta buraya algı bile yazabiliriz bu konuda. Hakikat ve realiteye geçelim. Hakikat ve realite terim değildir. Ama önemli bir terim karmaşasını önler. Hakikat ve realite aynı anlama gelen kelimeler değildir. Neden değildir? Çünkü hakikat, onu da yazalım. Hakikat veya doğruluk. İkisi de aynı kelimedir. Hakikatin karşıtı doğruluktur. Realite değildir. Hakikat veya doğruluk var olanı olduğu şekliyle ifade eden bilgidir. Aynen böyle yazıyorum. Var olanı olduğu şekliyle ifade eden bilgi. Realite ise veya gerçeklik veya gerçeklik zihnimizden bağımsız, çok önemli bir kelime realite için, zihnimizden bağımsız. Bu en doğru tabir budur. Ve gerçekten var olan. Dünya ben olsam da elips, ben olmasam da elips, yaşasam da elips, yaşamasam da elips, realite veya gerçekliktir. E, a priori bilgileri realite veya gerçeklik sayamayız aslında. Her ne kadar bu terimlere göre sayılabilir gözükse de sayamayız. Çünkü zihnimizden bağımsız ve gerçekte var olan bir şey varsa eğer, bu deneyim olmadan bilinemez. A priori deneyimlenmemiş bilgiydi. Bu durumda a priori bilgi realite veya gerçekliğin konusu olamaz ama hakikat ve doğruluğun konusu evet tam olarak o olabilir. Var olanı olduğu şekilde ifade eden, yani Tanrı vardır. Tanrı şöyledir, Tanrı böyledir, Tanrı maddesi yoktur, kütlesi yoktur. Özelliklerini anlatabilirsiniz. Ama hiçbir aposterik bilgi yok orada. Deney yok, deneye bağlı bilinen bir şey yok. Sonsal bir sonuç yok, hep öncel doğrular var. Dolayısıyla hakikat veya doğruluk, Tanrı vardır, bu hakikattir, doğrudur diyebilirsiniz. Ama Tanrı vardır, bu realitedir, gerçektir diyemezsiniz. Anlaşıldığını düşünüyorum. Ee, yine geniş bir konu ama diyalektik diyeceğim. Diyalektik. Bunu ayrıca işleyeceğim. Yani bu tek başına bir ders konusu. Şu an sadece terim olarak, yani bu terimleri kitaplarda gördüğünüzde veya duyduğunuzda ne olduğunu bilmeniz gerekir. Okuduğunuz şeyi daha iyi anlamak için. E, diyalektik düşüncenin hareketidir diyebiliriz. Maddenin hareketidir diyebiliriz. E, tanımlayalım. Yani bir düşünce zorunlu olarak başka bir bilgiden çıkar. Aynı şekilde bir düşünce zorunlu olarak başka bir bilgiden çıkar. Diyalektik materyalizm konusu var. Ben dediğim gibi diyalektik konusu bu değil. Şu an sadece diyalektiğin terim olarak anlamını veriyorum. Bu ayrı bir konu olacak. Tek bir ders konusu olacak. Bu önemli, başlangıca yakın konulardan yine bu. Başlangıç konularımızdan biri olacak. Materyalist diyalektikte aynı şekilde bir madde zorunlu olarak başka bir maddeden çıkar diyecek. Yani diyalektik mutlaka öncelere bağlı olarak bir şeyin var olabileceğini düşünür. Eğer annen baban olmazsa sen de olmazsın gibi. Yani sen bir şeyden çıktıysan mecburen e, senin çıktığın da bir şey olmak zorundadır. Onun çıktığı da bir şey olmak zorundadır. Onun çıktığının çıktığının çıktığı da bir şey olmak zorundadır. Tek başına kendi halinde varoluş, kendi halinde oluş mümkün olamaz. Bunu da tez, antitez ve sentez olarak tanımlayacağız. Yani bir tez var, düşünce. Onun bir karşı düşüncesi var. Antitez. Ve bu iki düşünceyi, tezi ve antitezi alıp sentez diyeceğiz. Sentez. Yani antitez veya tezde çelişkiler e, açığa çıkaran. Antitezimizde, tezimizde çelişkileri açığa çıkardık. E, bir tez vardı. Biz antitezini yazdık ve o tezdeki çelişkileri açığa çıkardık. Sentez ise bunu ne yapacak? O çıkan çelişkilere bakacak. Yine ap- aposterik şekilde. O çıkan çelişkiler teze zarar veren ve gerçekliği tezin sunduğu bilgiden daha gerçekçi olan, daha realite olan veya realiteye yakın olan bilgi tezdeki o bilgiyi yutacak. Tezde on tane bilgi var. İddiamda, tezimde on tane bilgi var.
E, birine söyledim. Oradaki iki tane şeyin daha iyisini sundu antitez olarak ve benim tezimdeki şeyi yanlışladı. İspat etti veya edemedi ama yanlışladı. Sentez ne yapacak? Sonuçtur çünkü sentez. Hem tezime bakacak hem antiteze bakacak ve bunlardan en doğru olanı çıkartacak. Yani sentez yapacak. E, diyalektiğe bir örnek daha vereyim. Daha iyi anlaşılması için. Bunu örnek vermedik diye hatırlıyorum. E, tez. A tezimiz var. Bu çok bilinen bir örnektir aynı zamanda bilim dünyasında. Bardağın yarısı dolu. B kişisi de diyor ki bardağın yarısı boş. C kişisi de bu ikisinin tartışmasına bakıyor. Birinin tezi, birinin antitezi. Diyor ki bardağı oluşturan hacmin yarısı su ile diğer yarısı da hava ile dolu. Şimdi A kişisi yanlış mı söyledi? Apriorik bir bilgi mi verdi veya deneyimlemeden mi söyledi? Hayır, aposteriorik bilgi verdi. Bardağın yarısı gerçekten dolu. B kişisi de aposteriorik bilgi verdi. O da haklı. Bardağın yarısı boş. Ama sentez en doğru bilgiyi çıkartacak değil mi? E, çünkü neden? Bu ikisi doğru olabilir ama bu ikisinde sentez yok. Yani en doğrusu ne? Bardağın yarısı dolu, bardağın yarısı boş. Çünkü aynı zamanda bir çelişki yarattı burada. B veya A çelişkide ikisinden biri hatalı. Aslında ikisi de hatalı değil. O zaman bize bir sentez gerekir. Yani bardağı oluşturan hacmin yarısı suyla yarısı hava ile dolu derseniz ne A çelişir ne B çelişir ve ortaya C'den güzel bir sentez çıkmış olur. Anladığınızı düşünüyorum. Bu terimler önemlidir. Terim olarak sadece şu an işledik. E, diyalektiği apayrı bir konu olarak işleyeceğiz. O çok önemli. E, bundan sonra a posteriori ve a priori bu yazıları gördüğünüzde, duyduğunuzda bilmeniz gereken şeyler bunlardır. Bunları ezberleyin yani. Burada anlattıklarım şekilde ve yazdığım şekildedir. Aynı şekilde relativizm, görecelik ve diyalektik terimleri bunlardır.